Evet, herkese merhaba. Atatürk Lisesi ve TEVFİK İLERİ İmam Hatip Lisesi maçı birazdan başlayacak. Evet, Efe'nin hücumuyla Atatürk Lisesi hücuma başlayacak derken ikinci saniyede hücum faulü izledik. Top İhsan'da. İhsan birebir oynuyor İhsan. Şimdi potaya gitmeye çalışıyor İhsan. Atışı isabetli değil. Rebound derken top çaldı Mustafa Zengin. Mustafa perdeyi kullandı. Bir sayılık atışı isabet yok. Rebound sonrasında da topu Efe'ye bıraktı. Deniz potaya uzandı. Atışı isabetli. Deniz Çınar taştan sayıyı aldı. İhsan bir sayılık atışını kullandı. İsabet yok. Rebound.
Top Atatürk Lisesi'nde kaldı. Şimdi iki sayılık atış geliyor. İsabet yok. Hücum reboundu Ahmet Birol'da. Ahmet pasını çıkarttı. Fehmi Efe. Şimdi Deniz. Deniz fake'ini verdi. Deniz içeri oynadı topu. Boyalı alanda hücum süresinin sonuna geldik. Mustafa Zengin. Mustafa bir sayılık atış. Pardon, iki sayılık atış isabetli değil. Top şimdi Fehmi'de. Fehmi Efe potaya uzandı. Atışı isabetli. Şimdi İhsan. Pası. Atışı isabet yok İhsan'dan. Deniz. Top kaybı geldi. İçeriye doğru bir pas ve hücum süresinin sonuna geldik. Ankara Atatürk Lisesi için Mustafa Zengin hücumuyla oyun başlayacak. Mustafa perdeyi kullandı. İki sayılık atış isabet yok. Top İhsan'da kaldı. Mustafa fake'ini verdi. İçeri girdi. Atışı onda da isabet yok. Hücum reboundu mu? Hayır. Top Deniz'de kaldı. Deniz. Şimdi pasını çıkarttı. Fehmi Efe. Perdeyi kullandı. İçeri kat etti. Yüksek bıraktı. Atışında isabet yok. Hücum reboundu sonrasında basket. Ahmet Birol Özdem. Şimdi top Ahmet de boyalı alandan dışarı çıktı. Emir. Şimdi İhsan. 3 saniye var. İhsan ayağa kaydı. Topu aldı. Atışını kullandı. İhsan süre dolarken isabetli. Faul var. Ve mola geliyor.
Evet, molanın ardından oyun tekrar başladı. Fehmi top kaybı mı? Hayır. Top Deniz'de kaldı. Ahmet potaya gitmeye çalışıyor. Ahmet'in atışı isabetli değil. Hücum reboundu ve bir sayı daha geldi. Top İhsan'da. İhsan potaya gitmeye çalıştı. Faul var. Serbest atış çizgisine gelecek İhsan.
Direkt girebilirsiniz.
İhsan bir sayılık atış isabetli. <coughs> Deniz. Deniz Çınar içeride pas istiyor. Arkadaşı atmadı. Kat eden arkadaşına atış isabet yok. Top Ahmet'te kaldı. Ahmet şimdi pası tekrar. Fehmi Efe top kaybı. İhsan'da kaldı top. İhsan Mustafa'ya çıkardı topu. Mustafa fake'ini verdi. İçeri kat etti. Mustafa durdu. Atışında isabet yok. Top İhsan'da kaldı. Onun atışı, onda da isabet yok. Şimdi top Bilal'de. Bilal içeriye pası. Zengin'den atış isabetli. Pardon, İhsan sayıyı aldı. Fehmi Efe. Faul var. Şimdi top Fehmi Efe'de tekrar pasını çıkarttı. Deniz'den atış isabet yok. Kendi reboundunu aldı Deniz. Pası çok iyi. Atış isabetli değil. Hücum reboundu Ahmet Birol'da ancak top kaybı geldi. Ayak çizgide Bilal'in.
Kontrol var mıydı hocam?
Fehmi Efe karşısında Mustafa var. Fehmi perdeyi kullandı. İki sayılık atış isabet yok. Rebound. Şimdi top Mustafa'da. İki sayılık atış isabet yok. Rebound Ahmet. Deniz. Şimdi Efe. Mustafa karşısında perdeyi kullandı. İkili hücum arkaya oynadı ancak Deniz Çınar taştan bakmadan attı topu. Top kaybı geliyor Atatürk Lisesi'nde. Mustafa Zengin.
Oyun durunca ben çalarım.
Mustafa şimdi topu İhsan'a. İki sayılık atış. Ondan da isabet yok.
Oyuncu değişikliği geldi. Batuhan oyuna dahil oldu. İhsan kendine alan yarattı. Atışı isabetli değil. Faul var. Tevfik İleri'de de oyuncu değişikliği var. İhsan yerine Selim dahil oldu oyuna. Efe içeri kat etti. Efe, faul var. Fehmi Efe'den bir sayılık atış isabetli değil. Top Bilal'de kaldı. Bilal şimdi pasını çıkarttı. Selim tekrar Bilal boş kaldı. Pota altında blok var. Ahmet Birol'dan. Fehmi Efe perde kullanamadı. Şimdi dışarıya çıkarttı topu. Batuhan iki sayılık atışını kullandı. İsabetli değil. Birol topu aldı. Dışarı çıkarttı topu. Efe potaya uzandı. Blok teması vardı ve sonrasında top dışarı çıktı. Fehmi Efe Arslan içeri oynadı. Ahmet Birol arkası dönük. Ahmet zorluyor içeriği. Ahmet top kaybı. Top Mustafa Zengin'de kaldı. Mustafa potaya uzandı. Arkadaşına pası. Bilal şimdi pasını çıkarttı. Selim potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Hücum süresinin sonuna geldik. Ahmet Birol. İki sayılık atış isabetli. Şimdi top Mustafa Zengin'de, pasını çıkarttı içeriye doğru. Bilal potaya uzandı, atışı isabetli. Mola.
Molanın ardından Fehmi Efe Arslan'ın hücumuyla oyun başladı. Perdeyi kullandı Fehmi. Şimdi arkadaşına oynadı pası. Batuhan vermedi Batuhan. Şimdi Fehmi Efe yüksek bıraktı. İsabetli. Top Bilal'de kaldı. Pardon, Selim. Potaya uzandı. Atışı isabetli değil. Mustafa Zengin aldı topu. 2 saniye var. Mustafa'nın atışı isabetli değil. Bir atış daha var, isabetli. Şimdi Mustafa blok geldi. Top Mustafa Zengin'de. Mustafa karşısında Batuhan var. Perdeyi kullandı Mustafa. Şimdi içeriye oynadı. Selim. Selim pasını çıkarttı. Atış isabetli değil. Hücum süresinin sonuna geldik. Yiğit Kurt oyuna dahil oldu. Fehmi Efe perdeyi kullandı Fehmi. İçeri girmeye çalışırken topa temas var Selim'den. Tekrar Fehmi, 7 saniye var hücum süresinde olmasını, içeri oynamaya çalıştı. Top kaybı geldi. Mustafa Zengin'in hücumuyla TEVFİK İLERİ hücumda olacak. Perde istedi Mustafa. 2 sayılık atışını kullandı. İsabetli değil. Hücum reboundu var. Bilal'den İhsan tekrar. Potaya uzanmaya çalıştı. Steps var. Mustafa Zengin.
Top Fehmi Efe'de, 2 sayılık atış isabet yok. Şimdi İhsan. Pardon, Mustafa atışında isabet yok. Hücum reboundu, boyalı alan çok karışık. Şimdi Fehmi. Pası Ahmet Birol. Ahmet atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Sonrasında da basketi geliyor. Bilal alır almaz 2 sayılık atışında isabet yok. Fehmi Efe. Fehmi Mustafa karşısında hücum faul.
Siyah.
2.34 var maçın bitimine. İhsan oyuna dahil oldu. Şimdi İhsan top kaybı. Fehmi Efe Arslan'ın hücumu. Fehmi potaya uzandı. Arkadaşına yüksek bıraktı topu. Şimdi atış isabetli değil. Selim. Selim birebir oynuyor Yiğit karşısında. Faul var.
Faul çaldı değil mi?
İhsan 2 sayılık atışını kullandı, isabetli.
Sayı var aslında.
Şimdi Fehmi Efe 2 sayılık atış, onda da isabet var. 10'a 7 oldu skor. İhsan potaya uzandı. Yüksek bıraktı, isabet var. Fark 2. 1.52 var maçın bitimine. Ahmet Birol'dan 2 sayılık atış isabet yok. Hücum reboundu Yiğit'te. Yiğit döndü, atışı isabetli değil. Şimdi Selim. Karşısında Yiğit var. Potaya uzandı. Blok. Efe. İhsan karşısında. Perdeyi kullandı. Efe'den bir sayılık atış isabet yok. Top Tevfik ileride kaldı. Bilal 2 sayılık atışı isabetli değil. Hücum reboundu. Top dışarı çıktı. İki oyuncu da yerde kaldı. İkisi de faul bekledi ancak faul yok. İhsan 2 sayılık atışını kullandı. İsabetli değil. Ahmet Birol aldı reboundu. Ahmet potaya baktı. Atmadı şutunu. Ahmet arkaya doğru bıraktı topu. Şimdi İhsan atışı isabetli değil.
Top Selim'de kaldı. Selim potaya gitmeye çalışıyor Selim. Bir top kaybı da ondan geldi. Ahmet Birol 2 sayılık atışını kullandı, isabetli. 12-8. Fark 4'e çıktı. Son 45 saniye var. Bilal. İhsan 2 sayılık atış isabetli değil. Şimdi Yiğit pasını çıkarttı Fehmi Efe. Perdeyi kullandı Fehmi Efe'den 2 sayılık atış. Onda da isabet yok. Yiğit aldı topu, atışı isabetli. Şimdi İhsan. İhsan alır almaz 2 sayılık atış, isabet yok. Top Ahmet Efe'de kaldı. 15 saniye var karşılaşmanın bitimine ve faul geliyor. Fehmi Efe perdeyi kullandı. 3 sayılık atışını kullanırken blok geldi İhsan'dan. Şimdi top Yiğit'te. Son 7 saniye var artık maçın bitimine. İhsan 2 sayılık atışı. Pardon, Fehmi isabetli değildi. Hücum reboundu ve basket geliyor Ahmet Birol'dan. Maçı kazanan Ankara Anadolu Lisesi. Atatürk Lisesi pardon.